Kaçıyoruz hep derler nasıl? Prim falan da hiç vermem asıl. Yürüyorum en tepeye, bakıyorum dostlarımsa hep arkamda sırf. Harcarım saçmaksızın, dinler anca bize alçak kısım. Sen sınıfta yine kalacak mısın diyen dostlar da ileride borçlanmasın. Alter egonuzda kaldıramam, yazdığım sözlerde mantık ara. Yoktuk piyasada yaptık ara, bize kafa tutanın ta baktı kara. Kafamda değişik engeller, umarım bir güne kabak denk gelmem. Size kur kafanda da denklemler lan, bilim kurgu değil 80'ler bu. Trajikomik değil mi bayağı bir, eskiden ünlenmeye hayali falan ama bakar anca ahali. Bizim sonumuz olamazdı sanayi. Geldik babadan dayağı yiyip çabalıyoruz, cidden yok halim. Hayat bir brocum çok adi ama bitmez tükenmez hayali.
Bu deli sokakları bilene zor anlatsın. Seninle yine bu kavga, üzerine gelecekler, dostunu iyi tanı, düşmanını hafife alma. Bu deli sokakları bilene zor anlatsın. Seninle yine bu kavga, üzerine gelecekler, dostunu iyi tanı, düşmanını hafife alma.
Ya değişiyor her şey, zamanla değişiyor her şey. Rap yapmasam ölürüm harbiden, ne yazık ki lan kötü bir gerçek. Arkamdan konuşanlarsa birer birer benim önüme gelecek. Yiğit Alp herkesi serecek, göremiyorum bulanık mercek. Çek çek yerine gelecek, çıkarcı dostlar eline verecek. Yeri gelecek ama gözünü delecek, dostları iyi seç yenilme bence. Her şeyi çözdüm siz de çözün lan, baksana senin önünde gerçek. Her şey gider durur ama müzik ruhuma kilitlenecek. Atıyor kafam benim arada bir, takmış deftere karala git. Lazım bolca ve para nakit, garip zamanla be telepatik. Yönlerim falan da gelişti, bana derler git git geliştir. Zamanla buralara eriştim, yükseleceğim lan demiştim.
Bu deli sokakları bilene zor anlatsın. Seninle yine bu kavga, üzerine gelecekler, dostunu iyi tanı, düşmanını hafife alma. Bu deli sokakları bilene zor anlatsın. Seninle yine bu kavga, üzerine gelecekler, dostunu iyi tanı, düşmanını hafife alma.
Ben bir YouTuber olsam da ipler hep yolunda.
Purchase your tracks today.
Benim klanımda bilirsin devamı gelir elbet sonunda. Bu yolda devam inan ki benim Ya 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 ya. Beynimde dönerde durur be kafiyeler. Patlayacağım ben, sabredemem. Çekeceğim herkese resti hemen. Maalesef yerimde bekleyemem. YouTuber'lar gibi tekleyemem. Saklama harbi bu gizlenemez. Ama deli gibi şarkı yapsak bile maalesef de dinlenemez, dinlenemez. Biz bakma öyle lan, alttan aldık. Rap müzik yüzümüze parla artık. Yaklaşık 10 tane takla attık ve buralardayız be, kasma artık. Arkana falan aga yaslan artık ama söz yazamazdık, az salaklık. Bilet satıp ve de sahne yapardık, zorda gelir. Alttan alma bak korkak herif. Olmuyor ne yapsak bok kaderim. Sen ben olsan anlarsın içimse harbi be çokça derin. Ben sen olsaydım kendime bu boku da yapma derim lan, yapma derim lan, yapma derim lan, yapma derim lan. Olmuyor ama beynimin içinde de dönerde durur. Ateşlisin bana yaklaşınca evet maalesef senin de sönerdi mumun. İleride durun yapan da umut yok ki harbiden salaklı bunu. Atın derler rap piyasadan MC der. Harbi bir dakika durun çok yapmacık yapma ablacım. Rapçi değildim ben harbi taklacı gibi yapardık bir şeyler agacım. Git git freestyle at parkacık. Rap dinleyen melek mi Yiğitel? Yoksa bir melek mi öyle çok? Boşta da simetri hip hop damarlarıma benim kenetli. Gel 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 biraz da gel deliyim ben. Eziyorum hepinizi deli deli hem. Gerçekten bırakmam bu kültürü, vazgeçmem. Kimseyi affetmem. Şunlara bak lan hep tekler. Kelime veririm ve de piyasadalar adamım maalesef harbi de hep bekler. Ben deliriyorum. Rap yapmasam aga bak harbi de geberiyorum. Bulamıyorum hiç denemiyorum. Kimse de üstüme gelemiyor mu? Rapçi mi YouTuber mu bilemiyorum. Diyenler de var sezebiliyorum. Hep sezebiliyorum, hep sezebiliyorum, hep sezebiliyorum, hep. Ben bir YouTuber olsam da hitler hep yolunda. Kapanmaz hesap dediğiniz benim klanımda. Bilirsin devamı gelir elbet sonunda. Bu yolda devam inan ki ben hiç yorulmam.
Eyvallah.
Gözlerim kanıyor, derin hayallere dalıyor. Beynimin içinde hapsoldum. Herkes beni şizofren mi sanıyor? Bedenim dağınık, dağınık. Gözlerim bağlı, bağlı. Tek yine kaldım. İçimde dertlerim bağırır. Her şey içimde karanlık oldum. Herkese zamanda yararlık oldum. Bastığım her yer bataklık oldu ve zamanla her şey geçer mi doğru? Diyenler dibe battı. Düşünüp durur ve sorar aklım. Güzel imkanlar olan aklıma diye sürekli düşünüp ona kaldım ben. Kimse de bilmiyorken seni silecek bir silgi yok. Şimdi gözlerim önünde seyre dalsın hep hayallerim.
Var çok pasaklı, içimden geçeni de bilmiyor kimse, tonla sorunlar birikiyor. Buluruz belki de bir iki yol, gel bu sorunun da sebebi ol. Beynimin içinde furyalar, gelip de vursalar uyanmam. Gerçek olmuyor rüyalar, aldırış etmez duyarlar onlar. Beynimin içinde hapsolacağım, dermanım yok hal soracak. Yakında buradan kaybolacağım, yakında buradan kaybolacağım. İçinde furyalar, gelip de vursalar uyanmam. Gerçek olmuyor rüyalar, aldırış etmez duyarlar onlar. Beynimin içinde hapsolacağım, dermanım yok hal soracak. Yakında buradan kaybolacağım, yakında buradan kaybolacağım. Aklımda birkaç sorular da var ama olmadım hiç ben yenilen taraf. Sürekli sürekli baştan sarar, 18'imde de hep yaşlanmama sebep sanki bu saçma salak. Gerekli sanırım aşağılamak. Hayat aga sürekli baştan sarar ama problem de çok benden yana. Herkesin bir iki de nedeni de var, bu yolun sonunda sebebi de var. Geliyor üstüme baya bir az, ruhum der yiğit dayan biraz. Zor durumdayım, ellerim bağlı, sürekli uzaktan seyredin artık. Ne yaptıysak aga hep boka battık, hayat her seferde bir tokat attı. Şüphe ediyorum aklımdan, kolaydır insan kandırmak. Her şeye bayağı bir kandım lan, düşüyorum her gece ahtımdan. Yapmamalı, yüzünü hataları çarpmamalı. Göz atlarımda kapkaralı, ben söndüm ateşi biri yakmamalıydı zaten ha. Gözler dinliyorken üstüme geliyor duvarlar. Hep her gece diyorum tanrım ama kabul olmuyor ki dualar. Uyanmalıyım bu rüyadan, satın alamazdık parayla. Yoruldum artık yok çare ve ruhum dolu bir yarayla. Beynimin içinde furyalar, gelip de vursalar uyanmam. Gerçek olmuyor rüyalar, aldırış etmez duyarlar onlar. Beynimin içinde hapsolacağım, dermanım yok hal soracak. Yakında buradan kaybolacağım, yakında buradan kaybolacağım. İçinde furyalar, gelip de vursalar uyanmam. Gerçek olmuyor rüyalar, aldırış etmez duyarlar onlar. Beynimin içinde hapsolacağım, dermanım yok hal soracak. Yakında buradan kaybolacağım, yakında buradan kaybolacağım. Sus. Sessiz ol hadi dinle beni de aslan. Hip hop'tan asla kasmam seni dalan yolda geliyor lan baksana punchlar her şey değişti. Baksana lan döndü hip hop şimdi de aşka, rap değil başka bir şey lan bakarsın Yiğit şimdi de mori lan başla başla. Arabesk rap diye saçmalar bir yere kaçma geliyorlar arkadan. Kazık yersin kankadan, tek kalırsın farkına varmadan. Eline mikrofon bile almadan konser hayali kurardık saçma lan. Mevzu olunca kaçmalar kafa tutuyorsun da aramızda yaşta var. Sen teslim ol hip hop Eskimo gibi kutuplarda sen beksin oğlum. Mikrofon tutmayı bile bilmiyorsun sen bir de bak lan MC oğlum. Arkamdan atıp tutanlar bence lan önümdekini de yesin oğlum. Hip hop bir futbolsa ben olurum Messi, hasmam ise lan Sabri oğlum. Bas
Şimdi mor kapabın daha ne olduğunu da bilmiyorsun ama yine de mori sen dinliyorsun. MP3'ünden de silmiyorsun. Ben bilmiyorum, böyle olmuyor. Hasımlar doymuyor panca. Koymuyor mu sana da git pop dinlesene moruk söyle. Kim seni zorluyor? Raple başlayıp pop tek bir maçtan indiririm. Bak ben tek smaçla uğraşma bence rap yapma kaç lan. Yakarım kariyeri tek bir punchla. Rap değil zaten yaşta başta popu değil sen git lan rap'i de taşla. Arabesk rap deyince çatılı kaşlar, aynı rhyme aynı flow yapın baştan. Piyasadaki herkesi tekmele, sonra benden iyi olmamı bekleme. Bense burada lan tek melek, vaz veriyorum şimdi veklere. Sakin ol biraz tekleme, söz çalıp üstünü de ekleme. Yiğit alp demek lan rap demek, geri bas bence mori bekleme. Gözükme gözüme kaybol, sana da mori biraz ayıp olacak. Ama dene de bir kere psycho, gel karşıma hadi fight on. Hip hop okuluna hadi kaydol. 33 onla gezen iPhone var bizde. Bizde, bizde. Gangsta takıl çizgi film izle. 33 onla gezen iPhone var bizde, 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 bizde.
Gangsta Takıl çizgi film izle.
Büken bilekten taktik kal, şimdi güce boyun eğine hali. Büken bilekte teknik var, bak burası gücün tekme hali. Sen bilek bükücü etnik kal, sen bir rapçisin hep dik kal. Bizde, bizde hip hop orijinal, sizlerde ise replika. Büken bilekten taktik kal, şimdi güce boyun eğine hali. Büken bilekte teknik var, bak burası gücün tekme hali. Sen bilek bükücü etnik kal, sen bir rapçisin hep dik kal. Bizde, bizde hip hop orijinal, sizlerde ise replika.
Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı.
Anladım lan artık hayat boş şişe gibiydi sanki, sevilmekse hoş bir şey. Dostlarımsa sorardı ne oldu Yiğit, yok bir şey. Derdim de hani bütün asımlarla diş dişe. Kaldığım günler de oldu harbi, ben de unutmadım. Her seferinde pirinçten taşları da ayıkladım. O günlerden beri her gecede sayıkladım. Dışarıdan gören millet bakıp bakıp ayıkladı. Ben bu zamana kadar ilerlettim Yiğit raple kafayı bozup. Sen de ziyan ettin diyenlere aldırış etmeyip yine de devam ettim. Bak Yiğit Alp burada lan, quality ise feda etti. Tamam sus, her şeyi de yaparsın. Öyle zor durumda kalıp hayallerini satarsın. Gece uzanıp yatağa da tavana karşı bakarsın ve her geçen gün sanki sen de yaranı tuzla basarsın lan.
Ne de güzel olurdu ayrılık Olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı, ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı.
Neyse işte dostluklarsa sahte. Bir şey demeyeceğim ama alayıysa kahpe. Her birinden yersin lan kalbine bir darbe. O yüzden de hayat gelir cidden sana darbe. Yıkılmam herkes de gelse inan olmazdı böyle bak. Tanrı şansı verse bir daha. Babalar çiçektir ve oğullarsa fidan. Yaparsın bir salaklık ve el vermez vicdan. İşte o zaman da yıkılırsın ruhen. Hip hop kalır yanında tek tutarsın da matem. 15 kişi oldu lan ilk defa bir sahnem. Utanırsın bayağı be olan hayatınsa mahrem. Bunca sene böyle geçti böyle gider. Elimizden yok ki gelen belirlenmiş kader. Fiziken bir şey yok da güçsüz bu beden. Kimseden gelmez fayda derdi zaten dedem.
Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı. Aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı.
Sevişir seninle bu vela. Çıktım ben kapalı bu yola, yok uğraşma açılmaz o yara. Kaliten etmiyor 1 lira. Kolpayı seviyor pirana ya, kafalar uymuyor plana. Evinden çıkarım merhaba, bir günün Panama yapalım arada. Diamond flow, hey, diamond flow. Kapalı yol, makine tadını yakala ah. Diamond flow, hey, diamond flow. Yakala çek pop, ah, kafana pop pop. Bura yok Porto Rico, Kalaşnikovlu Vito. Nefesim çok yorgun Dodo. Vurdum bana lazım depo. Yolun ağzına geldin den yol. Kanaman durmaz tabi Rambo. Kırılırsın nazik vazo. Kardeşler roket bando. Fısıldı fırtına paket ol ya. Ölümlü menü bu katalog bak. Kategori trip yalan fıra. Bravo numara kafam kral. Yakala bir kere vur ve tek at. Seninle uğraşmam abini çat. Yürü lan işine bak. Defansif atlarım panik atak. Diamond flow, hey, diamond flow. Kapalı yol, makine tadını yakala ah. Diamond flow, hey, diamond flow. Yakala çek pop, ah, kafana pop pop.
Kafama da dank etti, ben her şeyi bir anda fark ettim. Birkaç dostumu da affettim, fakat iyi birileriydi rahmetli. Onca eforları sarf ettim, yanımda olmayan kaybetti. Bazıları gelip de ayıp etti ama buralara gelmek zahmetti. Zor mu? Bilmem. Baya baya bir yordu. Kafamda her şeyi hissediyordum. Bu sene her boku deniyordum. Ya ya. Sonum falan benim aga belli değil. Dostlarımla takılıyorum ehli keyif. Keyif keyif. Ya keyif keyif. Ya ya dostlarımla takılıyorum ehli keyif. Sonum falan benim aga belli değil. Dostlarımla takılıyorum ehli keyif.
Kapalı yol makine tadını yakala ah ah. Yakala çek paf ah kafana pop pop.
Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halim ne, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halim ne, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Zamanla geçer diyenler çoğaldı başımda hep. Zamanla mücadelem elimde ip, ağaçta sarkan beden kimin? Kendime yetemedim ama bunu hor kullandın diyen de var. Ama derdine ortak olan da kendi kafasına sıkacak bak sen. Yek geleceksin, ters düşeceksin sen. Pes diyeceksin, kes diyeceğim ben. Pes edeceğim, gün gelecek öteceksin, horoz gibi sus diyecekler. Boş kafesine koyun adı kanı bozuk olanı bu kuzu kuzu gelecekse ebedi bu terapimi bilemedim. Hevesimi kesene de ceza ama elbet bir gün ödetirim. Geldim bir gördüm haset olmuş herkes, küstüm geri durdum. Evet oldum derken birden kuyulara düştüm. Bu nasip bu nasip bir denklem oldu, eyvah eyvah dedim ama kurtuluşum yok, geleceğim olsun rapten gari. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halim ne, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halim ne, tiksindim kendimden, Hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halimle, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Şekle bak lan, söndü baydı. Olacak dedikleri hep rüyaydı. Sabah oldu bir şey günaydın. Bakıyorum kendime, çoktu kaybım. Ama bunun agacım yok ki aybı. Çöküş yaşıyorum son bir aydır. Baksana gözlere, çok mu baygın? Ve de hepinizi cidden çözdüm artık. Ne olacak ben bilmem. Gel otur İzo, biraz da dinlen. Kaybeder sürekli iyiler. O yüzden hiç kötülüğüm de dinmez. Başlarım kafamda tarım ağrı ve de sürekli geceleri sancılarım. Oluşuyor bedende yancılarım da vardır evet be katkıları. Herkes üstüme çok geldi ve zamanla geçmiyor hep derdim. Bakıyorum asıl da yok derdim. Hep bedenime birden şok geldi. Kaldıramıyorum artık be. Geziyorum hip hop'la sokaklarda. Hip hop çalacaktan artık tape. Bıktım sahte be yalanlardan. Düşüyorum geceleri ben ya. İsmini hecelerim, gecelerim feryat. Olmasa da hiçbir şey olur belki sonra. Üstüme geliyorlar, her tarafta sorunlar. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halimle, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım. Kim kaldı geride? Hep sana mahkum, bedeli ödeniyor ama ben sana yandım. Sormaz hiç halimle, tiksindim kendimden, hiç bakma suratıma bile yüzü yoktur, ben ona taptım.